Arkadaşlar, PoA Gaming kanalına hoş geldiniz. Ben Sir Papyon. Bugün sizlerle beraber Genshin Impact'in üç nokta yedi sürümüne gelecek olan etkinlikleri, Yama'nın ikinci aşamasında gelecek olan karakterleri ve silahları inceleyeceğiz. Herkese iyi seyirler dilerim. Şimdi hemen bakalım. üç nokta yedi Yama'mızın ikinci e, kısmında gelecek olan karakterler zaten açıklanmıştı canlı yayında. Bunlar Alhaitham ve e, Kazuha'ydı. Fakat dört yıldızları bilmiyorduk. Bunlar da duyuruldular. dört yıldızlardan da gelecek olan karakterler Heizou geliyor. Tabi Kazuha ile beraber bildiğiniz gibi standart bir karakter. E, Xiangling geliyor ve Yao Yao geliyor. E, aslında baktığınız zaman e, Heizou bir main D P S olarak düşünebiliriz ve Heizou'nun konstlarını kasmak isteyenler için de bu gayet mantıklı olabilir bu e, seçeneklerden biri. Xiangling yine yüksek Constellation'larda Catch ile beraber çok güzel hasar veren bir karakter. Sub D P S olarak kullanılabilen bir karakter. Yine Yao Yao da Dendro takımlarının vazgeçilmez support olarak e, isteyenler alabilecek, konstlarını yükseltebilecek olan bir karakter. E, peki bu banner'da mesela neler yapmalıyız? Biraz ondan bahsedeyim ben size. Öncelikle banner'da şöyle bir şey var. Alhaitham bildiğiniz gibi e, Dendro takımları için main D P S konumunda yer alıyor şu anda. E, ve aslında Alhaitham'ı e, Dendro takımlarını kullanmak isteyen arkadaşlar sahip olabilirler. E, ancak Kazuha'da şöyle bir problem var. Kazuha bütün takımlarda neredeyse işlev gören bir karakter. Özellikle Abyss'in dokuz ve onuncu katlarında çok işe yarayan bir karakter. Diğer katlarında da geçerli ama özellikle dokuz ve onda toplamasıyla çok iş yapan bir karakter. Fakat Kazuha'da şöyle bir şey var. Kazuha'yı atmak istiyorsanız önceliğiniz Kazuha olmalı. Yani Kazuha'nın constellation'larını yükseltmelisiniz. Yani takım yıldızlarını yükseltmelisiniz. Özellikle Cons ikisi iki yüz Elemental Mastery paylaşımı yaptığı için takıma ve kendisine çok işlevsel bir hale gelebiliyor. Çok çok yüksek hasarları çıkabiliyorsunuz bu şekilde. Ancak Alhaitham için şunu söyleyebilirim. Eğer Alhaitham'ı atacaksanız da önce Alhaitham'ı atıp sonra silahını deneyebilirsiniz. Çünkü şöyle hemen banner'da gelen silahlara baktığımız zaman Özgürlük Yemini bildiğiniz gibi oyundaki en iyi support işlevine sahip kılıçlardan biri. Hem e, kuşanan karakteri hem de takım arkadaşlarına bir e, bonus verdiğinden dolayı. Yaprak kesen e, ışık da bildiğiniz gibi oyundaki en yüksek e, kritik hasara sahip olan kılıçlardan biri. E, bu da bu şekilde hani main D P S'ler için kullanabilecek e, aktif bir özelliği sayesinde çok tercih edilen bir kılıç. dört yıldızlı kılıçlara baktığımız zaman da, dört yıldızlı silahlara baktığımız zaman da özellikle burada e, dal, dalga kesen yüzgeci çok ön plana çıkıyor. E, son zamanlarda Raiden Shogun takımlarına girmesiyle beraber bu silahın bayağı öncelik gösterdiğini söyleyebilirim insanların. E, Catch, işte Engulfing ve bu dalga kesenle beraber üçünün bir silah komplejini yaptığımız zaman yüksek e, refine seviyelerinde, yani yüksek e, şey seviyelerinde, saflaştırma seviyelerinde e, Catch'in önüne geçebilecek bir mızrak olarak duruyor. Tabi belli şart, belli şartları var. İşte hem silah banner'ında gelmesi, hem Catch gibi işte ücretsiz olarak elde edilememesi falan gibi durumları var.
Ama yine de hani tercih edilebilen bir mızrak olarak e, ön plana çıkıyor. Bu yamamız e, pardon yamamızın ikinci kısmı on üç Haziran'da gelecek. Saat akşam altıda, dört Temmuz'da gidecek ve beş Temmuz'da yeni yamaya geçmiş olacağız. Hemen şöyle yamada gelecek olan etkinliklere bakalım. on dört Haziran saat onda da e, şey etkinliğimiz gelecek. Savaşçıların Veda Töreni diye bir etkinliğimiz gelecek. E, bu etkinlik süresi boyunca da muhtemelen dört yüz yirmi köken taşı alacağımız, yani aşağı yukarı üç fiş alacağımız bir etkinlik olacaktır. Macera rütbesi otuz ve üzeri arkadaşlar buna katılabilecekler. Ayrıca bu etkinliğe katılım şartı olarak da Ejder ve Özgürlük Şarkısı Hükümdar görevini tamamlamış olmamız gerekiyor. Bir diğer etkinliğimiz yirmi bir Haziran'da gelecek, üç Temmuz'da gidecek olan Faiz İmtihanları Hipotez etkinliği. Bu da şöyle bir etkinlik. Yine bunda da dört yüz yirmi primogem elde edebileceğimizi düşünüyorum ben. Ee, aynı zamanda bunun yanında silah yükseltme malzemeleri ve kahramanın bilgiliği gibi, yani deneyim kitabı gibi e, ödüller de var. Bunu katılma şartları da macera rütbesi yirmi ve üzeri. E, ayrıca başlangıç sahne üç Ejder ve Özgürlük Şarkısı Hükümdar görevini yine tamamlamamış olmamız gerekiyor. E, bir diğer etkinliğimiz de yirmi altı Haziran'da gelecek, üç Temmuz'da bitecek olan Leyline etkinliği. Bildiğiniz gibi bu etkinlikte haritada iki çeşitli bulunan hem e, altın hem de kitap veren Leyline'lara girdiğimiz zaman, normal resin kullandığımız zaman, yani orijinal resin harcadığımız zaman, orijinal reçini harcadığımız zaman bize iki kat daha fazla bonus verecek etkinlikler. Ee, genelde üç nokta yedi yamasının ikinci kısmını bu şekilde özetleyebiliriz. Siz hangi karakterlere wish atacaksınız, neler atacaksınız, hangi karakterleri düşünüyorsunuz, dört yıldızlardan özellikle veya silahlardan istediğiniz bir silah var mı? Bunları yorumda belirtirseniz sevinirim. Ee, bundan sonra YouTube'a daha fazla içerik çekmek adına bu hafta bu e, şeyle beraber, etkinlik tanıtımıyla, yama tanıtımıyla beraber Alhaitham ve Kazuha'nın da e, şeyleri gelecek, build'leri gelecek. Bunlardan da bana katılıp katılmadığınız noktaları belirtirseniz sevinirim. Ayrıca aşağıda bulunan Discord linkimizden Discord'a gelerek de kendiniz hangi takımları kurduğunuzu bana söyleyebilirsiniz. Beraber oyun oynayabiliriz yayınlarda. Ayrıca hepinizi saat e, öğlenleri saat on iki buçukta açtığım yayına bekliyorum. Gelirseniz birlikte sohbet, muhabbet ede ede yayınlarımızı yaparız. Herkese iyi günler diliyorum. İyi oyunlar arkadaşlar. Görüşmek üzere.